Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar Just for Fun kanalına. Bugünkü eğitim videomuzda düz giderken sağa ve sola nasıl döneceğimizi öğreneceğiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hareketimize geçmeden önce teorik olarak bir size anlatayım mantığını. Normalde duruşumuz nasıldı? Güçlü olan ayağımız önde, makas pozisyonuydu. Dönerken de hangi yöne döneceksek eğer, mesela sağa döneceksek sağ ayağımız önde oluyor ve dönüşümüzü şu şekilde yapıyoruz. Sağ ayağımız önde olacak şekilde manevra alıyoruz. Fakat duruşumuz böyleydi. Sola döneceksek eğer sol ayağımızı öne alıyoruz ve dönerken de sol ayağımız önde olacak şekilde dönüyoruz. Teorik olarak bunu şimdi size anlattım. Evet arkadaşlar, söylediğimi eğer uygularsanız sağlıklı bir şekilde dönüş gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, sağa döneceksek sağ ayağımız önde ve o şekilde manevra alıyoruz. Sola döneceksek sol ayağımızı öne alıyoruz ve o şekilde sola dönüyoruz. Şimdi Burak arkadaşım beni dönerken çekecek. Siz de o şekilde daha sağlıklı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Evet, fark sola doğru döneceğim. Şimdi sola dönerken sol ayağımı öne alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi o şekilde sola dönüyorum. Sağa döneceğim zaman da sağ ayağım önde ve bu şekilde dönüyorum. Tekrar çekelim. Şöyle sola döneceğim. O taraftan al istiyorsun. Evet, sola dönerken sol ayağım önde. Sağa döneceğim oradan. Sağa dönerken de sağ ayağım önde olacak şekilde. Arkadan çek istersen, sen beni takip et. Evet, sağa dönerken sağ ayağımı öne alıyorum. Sola dönerken sol ayağımı öne alıyorum. Alıştırma olarak da şu an benim yaptığımı uygulayabilirsiniz. Slalom konilerini koyup o şekilde de yapabilirsiniz aralarından geçerek. Evet, karton bardak da kullanabilirsiniz yaparken. Tekrardan gösteriyorum şimdi. Sağa dönerken sağ ayağımı öne alıyorum. Sola dönerken sol ayağımı, sağa dönerken sağ ayağımı öne alıyorum. Dönüşlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Her zamanki gibi dizlerimiz kırık ve vücudumuz öne doğru eğimli şekilde duruyor. Sola dönerken de sol ayağım önde. Sağa dönerken sağ ayağım önde. Eğer çok keskin virajlardan dönecekseniz de, mesela şuradan direğin arkasından dönecekseniz bu şekilde daha fazla eğilip manevranızı arttırabilirsiniz. Şimdi şurada da göstereyim. Şu çizgiden mesela döneceksem, oy, kamerayla çarpıştık. <laughs> Oğlum arkamdan takip et diyorum sana. Evet. Eğer kısa çaplı keskin bir virajdan döneceksek de eğilip bu şekilde dönüyoruz.
Paralele gidiyordum. Bugünkü ders eğitim videomuzda sağa ve sola dönüşlerimizi nasıl yapacağımızı gördük. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı aşağıda görüyorsunuz. Eğer sormak istediğiniz bir soru olursa hem oradan hem de videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim eğer öyle yaparsanız. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.